Her şey kaderin bir oyunu mu? Yoksa her şey benim bir oyunum mu? Yani sabah 8 akşam 5 mesaide çalışan bir Azrail olmak ne kadar zor olabilir? Hepsini göreceğiz. Çok güzel bir senaryosu olan Azrail olma simülatörü ya da Azrail olduğumuz Death and Taxes adlı oyunun 3. bölümüyle devam ediyorum. Diğer bölümleri açıklamada bulabilirsiniz. Çok keyifli ve çok böyle kafa dağıtmalık güzel bir oyun. Ve senaryosu benim açıkçası çok hoşuma gidiyor. Seçimlerimiz oyunun geleceğini de etkiliyor bu arada. Şimdi ölümün ofisinden gidiyoruz. Evet. Önümüzde yine belirli kurallar var ve buradan da Twitter'a bakabiliyoruz. Şimdi neler olmuş, neler gitmiş. Gerçeğin peşinde anomali bir başka kurban daha aldı. Bu sefer bir belediye yetkilisi inşaat alanında ölü bulundu. Upsi, evet. Tebrikler ölüm. Performans değerlendirmesini geçtin. Beklendiği gibi. Ancak geçmişte kalmanın bir manası yok. Geleceğe odaklanmana ihtiyacım var. Zor bir gün olacak, dikkatini ver. Tamam. Günün kotası toplamda 6 insan ölmek zorunda. Bilimsel geçmişi olan en az 3 insan ölmeli. 30 yaşında ya da daha az genç, daha genç en az bir insan. 6 kişi gidecek. Önümde 8 kişi var. 6'sı gidecek. 30 yaşından daha genç bir kişi gidecek. Tamam. 30 yaşından şey olanları bir kenara alalım. Yaş 28. Sen gidebilirsin. Yaş 24. Valla sen de gidebilirsin. Mukadderat. Her şey bir kader. 55. Sen dur, daha önünde bir yol var. 39. 29. Bu da tabii bunların arasında. Şimdi bilimsel geçmişi olan 3 insan. Tövbeler tövbesi. Bilimsel geçmişi. Araştırmacı, öğrenci. Senin bilimsel bir geçmişin yok. Ölmeyebilirsin henüz. <laughs> Öğrenci olduğu için ona birazcık acıyorum <laughs> açıkçası. <laughs> Öğrencilere karşı çok acıyan bir tavrım söz konusu. Neyse. Geldik yine o matematik problemine. O meşhur kalemimizle beraber şimdi başlangıcımızı yapıyoruz. Verdiğimiz kararları geri alamıyoruz bu arada. Öyle de bir şey var. Şimdi 30 yaşında olan bir kişi gitmeli ya. Bakalım. Anya Karpova. Veri bilimci, süslü algoritmalar, yapay zeka ve makine öğrenimi gibi harika kavramlar varken kim istatistiklere ihtiyaç duyar ki? Bu duyar. Sadece verileri koyar ve sonuçları hiçbir eleştiri gerektirmeyen mutlak gerçek olarak kabul eder. Kudretli makine her şeyi bilir. <gasps> Yani yapay zekaya her şeyi bırakıyor yani. Sadece veri veriyor ona. Veri veriyor ve gidiyor. Neyse o zaman Anya ve Konya, sen Sen gitsen mi acaba ya? Bilmiyorum, bir tipi hoşuma gitmedi gibi. Sen bir git bakayım. Git bak bakayım ben orada mıyım? İnsanlar kolayca yozlaşıyorlar diye bir mesaj bırakmış. Hani belki yozlaşmazlar artık. Neyse şimdi geriye kaldı. Duvarda asılı 6-5 şişe şimdi. 5 insan gidecek. Tamam. Amanita, Manita hayatını günlerin sonunu araştırmaya adadı. Çalışmadığı zamanlarda köpeklerini yürüyüşe çıkarıyor ve aküsü kronik olarak boş olmasına rağmen eski model arabasıyla züppece dolaşıyor. Aksi takdirde hiçbir şahsiyeti veya siyasi görüşü yoktur. Araştırmacı. Yani bu şu an etliye sütlüye karışmıyor gibi bir hali var. Öğrenci. Nzinga anavatanı rejime karşı protestoların ortasında olan bir transfer öğrencisi. Tüm bunlardan uzak olduğu için mutlu ancak ülkesindeki ailesi ve arkadaşları hakkında oldukça endişeli. Okuduğu okulda ayrıca küçük bir protesto yürütüyor. Bu da Nzinga'nın stres seviyesini yükseltiyor. Bu zaten stresli ya, ben bunu... Silah kaçakçısı Rektör Vinogradov bir gangsterin olası bir suikastçıyı otomatik silahla öldürdüğünü öğrenince silah ticaretine girmek için ilham aldı. <laughs> Sürekli silah ihtiyacını insanın yiyecek ihtiyacıyla karşılaştırdı. Son zamanlarda malların getirdiği yıkıma ilk elden tanık olduktan sonra inancında bocalamaya başladı. Bu bir gelecek vaat ediyor gibi, bakacağız. Mucit ve dolandırıcı. <laughs> Garrett Galt. Bu kim? Hiç kimse. Anlamsız ve kibirli bir şekilde hepsi başarısız olan sayısız büyük icat sözü verdi. Egoizminden kör olarak herhangi bir ders almayı reddetti ve bu yolda devam etti. Sonuçta birçok işletmenin mahvolması ve birçok insanın ölümüne yol açtı. Allah Allah, ilginç bir vaka. Benden daha fazla kişinin ölümüne yol açamaz. Ben Azrail'im sonuçta. Benoy, kumar oynamayı, çevrimiçi kumarhane operatörü. <laughs> Kumar oynamayı seven ancak kumar oynamak için evden çıkmak istemeyen insanları cezbetmek için internet sitesi kurdu. Müthiş. Elbette tüm oyunlar hileli ve son derece bağımlılık yapıcı. Her yaştan ve sosyal çevreden insana, hatta çocuklara bile hitap edecek şekilde tasarlanmış oyunları mevcut. Çocuklara kumar öğretmek ne? Yozlaşmayın artık ya. Arkeolog. Loic ve ekibi yerel çölde eski mühürlü mezarlara rastladıklarında kariyerlerinin keşiflerini yaptılar. Mezarlardan birinde bulunan en ilgi çekici eşya hala şaşırtıcı derecede iştah açıcı görünen eski bir peynir çarkıydı. Neyse, Lien ilki iklim bilimci, balık bilimi okuyarak geçirdiği ilk yıllarını sahile küçük bir köyden geliyor. Bu daha sonra dikkatini küresel meselelere, gezegenimizi oluşturan birbiriyle ilişkili birçok sayıdaki ağlara çevirmesi için ona ilham verdi. Sen yaşa bakalım bir.
6 kişi gidecek dedik. İkisi gitti, 4 tanesi gidecek. Yani silah kaçakçısına çok fazla dünyanın ihtiyacı var mı bilmiyorum. Biraz hani inancına bocalamaya başlamış ama benim radarımdan kaçacağı anlamına gelmiyor. Arkeolog, öğrenci, dolandırıcı. Yani üzgünüm ama <laughs> 1, 2, 3, 4, 2 kişi kaldı. Günlerin sonunu. Bu da daha genç ya. Ya kimseye de şey yapmak istemiyorum şimdi ama öğrenci de kalsın. Tamam mı? Sen kal. Ay dur, sen gel. Sen de hadi bakayım. Tamam. Evet. Günümüzü sonlandırdık. Gün sonunu aldık bakalım. Şuradan aşağıda bu asansörle de inmesi biraz tuhaf ya. <laughs> Heh, şuradan bir neler alabiliriz?
Shiver me timbers! Ye sure can't get enough of the Emporium!
Titreyen keresteler aşkına. Dükkanıma doğamadığın kesin. Valla iyi param var. Giyene hoş bir yüz veren ve beni son derece zeki gösteren bir çift gösterişli şık modern gözlük. Patrondan daha zeki anlarsın ya, ver.
We don't really plunder educational organizations, eh? Ye can't rob the ideas hiding inside the brain.
Beynin içine saklanan fikirleri soyamazsın yani genellikle.
Well, usually.
Aa, stres çarkı. Stres çarkı ver bana.
So once. So he made me an offer I could. 'Tis be a powerful artifact.
Güçlü bir eser birini zorlu bir iş gücü merkezine dönüştürecek.
How'd ye think I got a hold of this shop?
Bu dükkanı nasıl elde ettiğini düşündün? Ya sen ne anlatıyorsun ya? Üf, dur. Dur ya bir dakika. Dönüyor ve vızıldıyor, tıklıyor ve tıkırdıyor. Stres zamanları çok rahatlatıcı, yardımcı olur. Sana daha çok, başkalarına daha az. O zaman ben bunu alayım.
Well, blow me down, lad. 'Tis the arcane fibblety scoop of some wizard whose name I ne'er got.
Adını bilmediğim bir büyücünün esrarengiz zımbırtısı.
All clicks and crackles and bibbles and bops.
Hep tıklar ve çıtırdar. <laughs> Ve bipler boplar.
Found it scale in a tower, used as a rat trap.
Kulede buldum, fare tuzağı olarak kullanılıyordu.
The wee buggers couldn't get enough of it.
Zavallı yaratıklar buna bir türlü doyamıyorlardı.
Playing so hard they forgot about frivolous things, like food or sleep.
O kadar gayretle oynuyorlardı ki yemek yemek ya da uyku gibi anlamsız şeyleri unutmuşlar.
<laughs> Tis a remedy for restless fingers and idle hands.
<laughs> Huzursuz parmaklar ve boşta kalan eller için tam bir çare. Rezonatör, ahiretten geçen hızlandırılmış elektromanyetik dalgaları ebedi tekrarlayanların yapay titreşimi tarafından üretilen çeşitli frekanslarda toplar ve onları Al. Gereksiz ne varsa aldım.
Shiver me timbers! 'Tis a tale most I dare not even recall the details.
Titreyen keresteler aşkına çok sefil bir hikaye. Madem duymak istiyorsan hemen anlatayım. İşte oradaydım.
There I was, scouting some rickety office building. Went in, tore it out.
İçeri girdim, kaptım ve kaçtım.
The device has immense power.
Ay bu aldığı her şeyin hikayesini anlatıyor ya.
You turn the knob, and infinite pleasant noises come from it. Some might even call it music.
Neyse, ne kadar gereksiz şey varsa hepsini paramı harcadım. O yüzden çok mutluyum. <gasps> Şimdi hesap verme zamanı bakalım. Tıs, kaderin ofisine geldik.
Good evening, Grim.
İyi akşamlar ölüm.
I hope you are doing well.
Umarım iyisindir.
I forgot to ask you yesterday.
Sana dün sormayı unuttum neredeyse. Bütün bir haftayı tek başına geçirmek nasıl bir duyguydu?
How did it feel going through almost a whole week on your own?
Kedi vardı karşımızda. Çok güzel. Temelde bir gün diğerini takip ediyor. Kötü işler kötüye gitti. Çok acı ızdırap gördüm. Üzücüydü.
Çok güzel geçti.
Well, let us quickly go over the usual and I see you have marked the appropriate number.
İdari konuların üzerinden geçelim. Kağıtlar, kağıtlar. Uygun sayıda profili işaretlemiş. Yaşasın.
Honestly, this corporate mandate is growing a bit tiresome.
Dürüst olmak gerekirse bu kurumsal görev biraz yorucu olmaya başladı. Ne yapalım? Yapılması gereken bu.
Speaking of, yesterday marked a significant moment in your career.
Dün kariyerinde önemli bir an oldu. Değerlendirmenden memnun musun? Evet.
Perhaps one day you can be a great worker.
Belki bir gün harika bir çalışan olabilirsin.
This reminds me.
Bana şunu hatırlattı.
Have you any questions?
Herhangi bir sorun var mı? Samimi bir diyalog kurmayalı uzun zaman oldu.
It has been a while since we had a personable dialogue.
Bir gün ne kadar? Ben hala kuralların kökeninde biraz belirsizim. Evet, biraz kurallar beni rahatsız ediyor. Neye göre belirliyoruz biz bu ölümleri?
What do you mean?
Olması gerekeni seçiyor ve böylece gerçekleşmesini sağlıyor musun? Gerçekten bir şeyleri seçen ve gerçekleşmelerini sağlayan ben miyim? Çünkü burada bazen şey kullanıyorum. Kendi düşüncemi kullanıyorum anladığım kadarıyla, fikirlerimi ya da işte seçtiğim şeyleri. O yüzden ona soracağım. Ah, öyle bir şey yok.
Oh, nothing of the sort.
Dünya ve oradaki insanlar bizim müdahalemiz olmadan durumları kendileri yaratır.
The world, and the people therein, create the situations themselves without our interference.
Aha, özgür irade anladığım kadarıyla.
Our data miners assemble, collate, and examine wide swathes of data, and calculate the parameters.
Veri tacirlerimiz geniş veri parçalarını bir araya getirir, derler ve inceler ve gerekli denge için parametreleri hesaplar.
We do not directly cause deaths, although our choices can modify the structure slightly.
Seçimlerin yapıyı biraz değiştirebilse de doğrudan ölümlere neden olmayız. Nasıl olabilir? Bu profilleri işaretlersem bu kararlar diğer insanları etkilemez mi?
In a sense.
Bir anlamda ama bu kesinlikle nedensel bağlantıların birebir dizisi değildir.
But this is certainly not a one-to. You should consider time works a bit differently in here.
Düşünmelisin. Zaman burada biraz farklı işliyor. Bir gün ne kadar?
Anything else? Ah, the complexity of time.
Zamanın karmaşıklığı. Şöyle düşün.
Imagine that it is not a fixed...
O sabit ve değişmez bir varlık değil.
I am sure you did not think only 15 days have passed since your arrival.
Eminim gelişinden bu yana sadece 15 gün geçtiğini düşünmemişsindir. Orta büyüklükteki bölgendeki olayların sıklığı ve büyüklüğünü hesaba katarsak nasıl çalışıyor?
Considering the frequency and magnitude of events in your... Time is an inconsistent flux.
Zaman tutarsız bir akıştır. Sen dinlenirken günler, haftalar, aylar farklı aralıklarda geçebilir.
While you rest, days, weeks, months may pass. Profiles from diverse moments appear on the same day, interlaced, within a rhizome of time and space stretching beyond mere four dimensions.
Farklı zamanlardan gelen profiller aynı gün içinde yalnızca 4 boyutun ötesine uzanan bir zaman ve uzay kök sapında iç içe geçmiş olarak ortaya çıkıyor. 4 boyutun ötesine uzanan zaman... Farklı zamanlardan gelen profiller gün içinde 4 boyutun ötesine uzanan iç içe geçmiş olarak, vay be.
That is why causal links are difficult to establish, and the equilibrium is of unfathomable.
Bundan dolayı nedensel bağlantıların kurulması zordur ve denge anlaşılmaz bir karmaşıklığa sahiptir.
Anything else?
Benim geçmişimle ben biri miydim?
You are a death spawn.
Sen bir ölüm doğmasısın.
I crafted you out of different materials.
Dogması. Seni farklı malzemelerden yarattım. Parçalarım nereden geldi? O zamanın iç içe geçmiş boyutlarından mı geldi?
The store and places.
Ha? Mağaza ve mekanlar mı?
Mm-hmm. Anything else?
Satranç oynar mısın? Tonlarca satranç ve ölüm hakkında bir film hatırlıyorum.
No.
Hayır, ben bunun yerine Git adlı bu oyuna yakından ilgiliyim.
I am instead particular to this game called Go.
Estetik açıdan hoş, daha az şiddet içeriyor ve emperyalist.
Aesthetically pleasing. Mm-hmm. Anything else? Until tomorrow, Grim.
Dinlenmeliyim artık, hadi bye. Evet, hadi git şimdi. Neyse, paramızı aldık artık. Günü sonlandırabiliriz. Evet, ofisimize geldik. <laughs> Döndür beni bebeğim. <laughs> Çok iyi ya. Ne kadar döndürebilirim ki ben bu stres çarkını? Oha. Çok ilginç gözüküyor. Bu mekanizma müzik çalışıyor. Başka ne? Değiştir. Değiştir. Bu dönüyor hala. Neyse, bu şurada dönsün bakayım. <laughs> Tamam. Bu hareketli güzeldi. Şimdi verdiğimiz kararların sonuçlarına bir bakalım istiyorum açıkçası. Böcekler isyanda kaçışıyor. Gezegenimiz için hala umut olabilir. Azalan balık nüfusuna ay, yardım edebilecek büyük başarıya çok yakın. Çok iyi. Ay sen bir dursan mı acaba ya? Bir şey diyeceğim, bu durmuyor. Alo. <laughs> Ya kurtulamıyorum. X'e bassam durur mu acaba? Dur dur. Hay Allah, kaldı bu böyle. <laughs> Dünyanın en eski peynirlerini keşfettikten sonra yerel arkeolog öldü. Bilim adamları şaşkın. Çevrimiçi kumarhane geliştiricisi sabah sandviçi boğazına takılmış şekilde evinde ölü bulundu. Ağır maddi hasarlar artıyor. Öğrenci protestosu kontrolden çıkmış. O öğrenciyi yoksa öldürmeli miydim? Ha. Politikacılar küçük toplantılara protestoları yasaklayan yasa tasarısını çıkarmaya çalışıyorlar. Ay şuradan azıcık müziğin sesini kısacağım ama biraz fazla geldi yani. Bir tık fazla geldi gibi. Heh, tamam. Evet. Görevimiz neymiş bakalım. Buraya bak ölüm. Dengeyi güçlendirmek için yeni metotlar denemeye ne dersin? Daha yapısal nitelikli bu tekniklere oldukça güvenim var. Bunlar niye bunu takip ediyor ya? Neyse. Dikkat dağınıklığı yaşamayalım. İki insan ölmek zorunda. Profil destesinin zıt uçlarındaki insanlar ölmek zorunda. Zıt uçlarında. Bu. Bu.
Profil destesinin zıt uçlarındaki insanlar ölmek zorunda. Genç araştırmacı. Garip deneysel patojenlerin araştırıldığı hücre potansiyel atılım çoğu zaman kesin. O zaman çok düşünmeyeceğiz galiba. Parametreye devam edeceğiz. Ekonomi politikası. <laughs> O zaman iki insan ölecek. Müze yöneticisi kalıyor. Ağzı peynire sulanmadan durmuyor. Sürekli merak ediyor. Eğer gerçekten yasak bir atıştırmalık ise o zaman neden bu kadar lezzetli görünüyor? Arkeolog da ölmüştü halbuki. Neye çıkacak acaba? İyi bir hayat yaşadı. Ölümün kapısı gözüküyor. Emekli. 82 yaşında. Ölüm nihayet ona yaklaştığı sürece. Vallahi hiç de yaklaşmış gibi durmuyor ölüm ona şu an. İyi mi yaptım kötü mü yaptım? Profil destesi dediği şey açıkçası ilginç bir şey ama şey hocam, denge hocam. Acaba doğru yaptım mı?
Grim, my fellow colleague.
Ölüm benim saygın meslektaşım. Bir konuyu düşünüyordum.
I have been... Should I become a writer?
Belki yardımcı olabilirsin. Yazar mı olmalıyım? Pek çok etkileyici kurgu eseri yazabilirim.
I could write many compelling works of fiction.
Ne de olsa ben bir yaşlıyım. Çok tecrübem var.
I am an antique, after all. I have much experience.
<laughs> Dışarıdaki bazı yazarlardan daha kötü olamaz. Aklına ne var?
Cannot be worse than what?
Ya bazı insanlar her türlü gereksiz şey yayınlarlar.
What do you have in mind? Ah, but I can certainly... I shall continue my contemplation.
Çöpün üstüne çıkabilirsin.
Ah, all the files are in order.
Tüm dosyalar usule göre, harika bir iş.
Excellent work. Well, off you go now. I must return to my deliberations.
Müzakerelerime geri dönmeliyim dedi. İlginç. O zaman günü sonlandıralım. Evet. Yeni bir gün, yeni bir macera. Neler olmuş bakalım. 3000 yıllık peynir tekrar saldırıya geçti. Yerel müze yöneticisi şiddetli ishal ve hastaneye nakledildi. Yönetici buna değer diyor. <laughs> Karga haber, sinirli yaşlılar sokaklarda yürümeye başladılar. Ölülere kendinize çeki düzen verin diye bağırıyorlar. Umarım performans değerlendirmemizden sonra hala moralin yerindedir. Başka bir yeni yapısal yönetim deniyoruz. En yüksek hassasiyeti göstermen gerekecek. Günün kotası alt sıradaki tüm insanlar ölmek zorunda. <gasps> Bir dakika. Yani şimdi bunların hepsi ölecek mi? Kaosu uzak tut olur mu? Hadi biyokimyacı. Büyük şehre taşındı. Üniversiteye gitmek için barları sever. Ancak geçmişteki madde bağımlılığı sorunu nedeniyle ziyaretlerinin sayısı azaldı. Tavuk gribine çare bulmaya çalışıyor. Ay kaosu da nasıl tutacaksam yani.
Bu da ölecek, işsiz. Eski binaları yenilemeyi seven, gecekonducu, çöplükleri karıştıran birisi. Öldü. Taksi mafyası savaşın ortasında kaldı. Lastiklerini kestiler. Arabasını trafik işareti direğine zincirlediler. Ön camı boyadılar. Arabasının içine köpükle doldurdular. Şimdi uygulama tabanlı bir araç paylaşım hizmetine katılmayı düşünüyor taksici. Üzgünüm ama katılamayacak yani. Emir büyük yerden. Dinah al-İsani. Sayıları her zaman sevmiştir muhasebeci. Vergi kanununu ezbere bilir. Her zaman müşterilerin tüm vergilerini ödemelerini sağlar. Tanrı ondan vergi kaçırma tavsiyesi istemeye cüret eden müşteriye merhamet etsin. Etti şu an. Oyun tasarımcısı, dijital sanatçı. DLC geliştiriyor. Barış gemisi gezegenine. Tamam, sen yaşıyorsun. Proje yöneticisi. Yazılım geliştirme. Bayağı teknolojimiz gidiyor ama bakalım. Harika ve kibar bir hayat yaşadı. Üniversite mezunundan beri 7 yıldır yerel pancarlar ve kardeşler <laughs> danışmanlık firmasına çalışıyor. Ofis işçisi olmaktan kurtulmanın yollarını arıyor. Hadi bakalım. Gel bakalım.
Deathspawn, I have been ruminating on the humans.
Ölüm dogması. İnsanlar üzerine kafa yoruyordum. Canımı sıkıyorlar.
They vex me.
Ya evet, insanlar biraz can sıkıcı olabiliyor.
Why do they exist?
Neden varlar? <laughs> Onların varlığı hala gereksiz görünüyor.
Their presence still seems unnecessary.
Onlarsız her şey daha basit olmaz mıydı?
Would it all not be simpler without them?
Belki de ama bizim kararımız değil.
Perhaps we do still hold some control over the levers.
Belki de çarkları değiştirecek kontrole hala sahibiz. Bu beni aşar.
Ah, never mind my ramblings.
Sabrını ve sadakatini tasdik ediyorum.
I acknowledge your patience and loyalty.
Teşekkür ederim.
Well, I appreciated the discourse.
İyi geceler.
Good night.
Günlük incelememi almadım.
Oh, right.
Bu kadar önemliyse gereğinden fazla ölüm işaretlemişsin mi?
Slipped my mind. It seems you marked more deaths than necessary. Enjoy your reprimand.
Kınamanın tadını çıkar.
Now depart. I have things to contemplate.
Ben hiçbir şey anlamadım. Neyse. Ödeme alamadık. Bazı soru işaretleriyle buradan ayrılıyorum. Azrail olarak mesaim sona erdi. İlginç şeyler üzerine düşündüğümüz bir açıkçası bölüm oldu. Zaman, mekan ve kararlar üzerine ben bunu biraz düşüneceğim. Daha iyi bir Azrail olmak için daha çok yolum var. Düzeni ve dengeyi sağlamak çok sorumluluk isteyen ve zor bir şey. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.